6 Mart sabahından herkese günaydın. Haftaya bizim enflasyon verisiyle başlamıştık. Sayın Mehmet Şimşek'in konuşması, açıklamaları sonrası dün de Avrupa tarafında üfe verisini gördük. Amerika'dan fabrika siparişleri ve dayanıklı mal siparişleri açıklanmıştı. Bugün itibariyle yurt dışında yine Amerika'dan gelecek özel sektör istihdam verisi, Fed'in 5 kitabı ve toptan stoklar verisi günün ön plana çıkacağı veriler olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada özel sektör istihdam için bir önceki veri 107 bin olarak gerçekleşmişti. 150 bin gibi yine bir beklenti var. Buna göre de özellikle küresel piyasalardaki dolar fiyatlamasının kısmen cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi öncesinde hafif oynaklığında artması beklenebilir diye düşünüyoruz. Piyasalara geldiğimizde özellikle Borsa İstanbul tarafında 8950 destek bölgesinde dün aşağı doğru kırdıktan sonra 8860 seviyesinden bir kapanış gerçekleşti. Bir süre daha aşağı yönlü baskının devamı söz konusu olabilir. Özellikle yukarıda 8950 takip edilebilir kısa vadeli en azından direnç veya trend dönüşü için. Aşağıda ise 8800 dün gördüğümüz yakın seviyeler. Eğer bu seviyede aşağı doğru kırılması durumunda 8700 destek seviyesi izlenecektir diye düşünüyorum. Kur tarafında 31.70'lerdeyiz. Son bir haftadır biraz daha yukarı yönlü bir hareket görülüyor. Gün içerisinde normalde 31.65-31.80 arasında da biraz daha yatay seyredebilecek bir kur hareketi olabileceğini düşünüyoruz. Altın tarafı özellikle ons tarafı 2125 dolar seviyesinde, burada 2075 geçildikten sonra dün 2145'e kadar bir yükseliş olmuştu. Bugün de 2100-2145 dolar arasında bir ons altın beklentimiz var. Parite tarafı daha sakin, euro dolar tarafında 1.0830 üstel 50 günlük ortalaması, bugün itibariyle onun biraz üzerindeyiz. Dolar endeksi 104'ün altında kalırken Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri de %4.15 civarında. Dolayısıyla parite tarafında bugün Amerika'dan açıklanacak veriler ön plana çıkabilir. 1.0830, 1.0880 veya biraz daha üzerinde bir aralıkta da gün içi işlem burada beklenebilir diyerek tamamlayalım. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.